Herkese Finlandiya'dan merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı, videolarımı beğenmenizi, sosyal medyada Faruk amcanızla, Fatma teyzenizle ya da kankanızla paylaşmanızı sizden rica ediyorum. Beğendiğiniz videolarımı yapıcı yorumlarda beklemekteyim. Sorularınız varsa bunları da memnuniyetle cevaplamak isterim. Yorumlarınız, sorularınız benim için çok değerlidir. Şimdi videomuza geçelim. Hepiniz medyadan duymuşsunuzdur, sosyal medyadan haberiniz olmuştur. Sinan Oğan Cumhur İttifakı'na destek vermeye karar verdi. Cumhur İttifakı'nı ikinci turda destekleyecek. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tekrar Cumhurbaşkanı seçilmesi için destek vereceğini açıkladı. Ata İttifakı hepinizin de bildiği üzere dağıldı. Zafer Partisi'nin kime destek vereceği hala daha belli değildi şu videoyu yaptığım anlarda. Ata İttifakı bu destek karşılığında bir şey bekliyorsa elbette bunu en çok verebilecek ittifak tahmininiz de bu yöndedir. Millet İttifakı'dır. Millet İttifakı hepiniz de bildiğiniz üzere seçimleri kazanmadan her şeyi pay ettiler ve halkımızın onlara bakışını değiştirdiler. Onlara destek vermek isteyenler de şüpheyle bakar hale geldiler. Yani Cumhur İttifakı'na göre Millet İttifakı halkımızı pek ikna edemedi. Seçim sonuçları da zaten birinci turda yapılan onu gösteriyor. Pek inandırıcı olamadı. Kılıçdaroğlu ve folklor ekibi, folklor ekibi diyorum anlaşılsın diye böyle tabir kullanıyorum. Her yörenin oyunlarını gittikleri yörede oynamaya kalktılar. Bunu da beceremediler. Beceremeyince halkımızı ikna da edemediler dolayısıyla. Millet İttifakı'nın akıl hocaları yanlış taktik vermiştir. Vermiş öyle görünüyor. Çünkü göründüğüne göre 30 yıl eski olan seçim taktikleriyle adeta seçmenin, Türk halkının önüne çıktılar. Gülünç duruma düştüler maalesef.
Çok fazla Erdoğan'a odaklandılar, onu yıkmaya odaklandılar. Bu defa projelerini, olan projelerini anlatamadılar. Herkese gül dağıtmaktan Kılıçdaroğlu inandırıcılığını yitirdi, güveni yitirdi. Her gittiği yörenin oyununu oynamaya kalkınca bu defa o yörenin oyunu bilmediğini, oyununu bilmediği de meydana çıktı, beceremedi. Hepiniz de biliyorsunuz, Karadeniz folklor kıyafetleriyle ya da İç Anadolu'nun folklor kıyafetleriyle zeybek oyunu oynanınca ne kadar zeybeği sevse de Egeliler pek inandırıcı olmaz. Bunların yaptıkları buna benziyordu. Belki elbiselerini çıkarmayı unuttular. Gittiler her yörede başka yörenin folklor giysileriyle o yörenin oyunlarını oynamaya kalktılar. Bunu demede amacım, hepiniz de biliyorsunuz. Gittiler bir yörede zafer işareti yaptılar. Diğer bir yörede bozkurt işareti yaptılar. Başka bir yerde başka bir işaret yaptılar. Atatürk'ü sonradan hatırladılar. Milliyetçiliği sonradan hatırladılar. Bir denge dolayısıyla tutturamadılar. Bunları zaten tutturabilselerdi seçimi zaferle bitirirlerdi. İlk turda bitirirlerdi. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi diğer partilerden daha avantajlı bir parti. Atatürk'ün kurduğu bir parti olmasına rağmen hepiniz de biliyorsunuz, altı oku bütün görüşleri kapsamaktadır. Milliyetçiliğinden tutun devletçiliğine, devletçiliğinden tutun inkılapçılığa kadar bütün partilerin ideolojisini, ilkelerini kapsamaktadır. Ama İnönü'den başlamak itibarıyla Atatürk'ten sonra bu çizgilerini kaybettikleri için, daha doğrusu bu dengeyi kaybettikleri için başarılı olamıyorlar. Çok solcu oldular bir zaman, bir zaman çok yeşilci oldular, bir zaman çok Atatürkçü oldular, bir zaman çok Kemalist oldular. Bir türlü denge tutturamadılar. Yani çok fazla bir tarafa yaslanınca diğerlerini dışlamış duruma düştüler. Böyle olunca başarısız oldular diye ben düşünmekteyim. Bütün bunun başlangıcı ise İnönü'nün partiyi devralmasından sonra başlıyor. Belki tohumlar o zaman atıldı. Ondan beri de sadece Ecevit zamanında biraz başarılı olabildi. Cumhuriyet Halk Partisi diğer seçimlerin hiçbirinde, genel olarak konuşuyorum, başarılı olamadı. Aslında sebepleri kendilerini aramaları lazım. Halkı korkutarak iktidara gelmeye çalıştılar ama halk onlardan daha çok korkar oldu. Bu dengesiz politikalarından dolayı, bu istikrarsız politikalarından dolayı, bu Projesiz seçim kampanyalarından dolayı, onu bırakın yapılanlara da dil uzatmalarından dolayı bu konular hassas konulardır. Aslında değersizleştirerek bazı gemi projelerimizi olsun, uçak projelerimizi olsun, otomobil projelerimizi olsun halkı incittiklerinin hiç farkında değillerdi. Halk bunların hayalini yıllardır kuruyordu ve bu hayalleri gerçekleştiren Erdoğan'ı yıkacağız derken onun projelerini, daha doğrusu halkın benimsediği projeleri değersizleştirme yoluna gittiler. Bu yol onların sonu oldu bence. İkinci tur var önümüzde, her şey bitmiş değil. Onun da farkındayım. Erdoğan'ın da söylediği gibi kazandık diye hiç kimse sandığa gitmemezlik yapmasın. Eğer böyle olursa elbette onların da bir Millet İttifakı'nın hala şansı var. Kazansalar dahi, Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığını kazansa dahi topal ördek durumuna düşeceği için Sinan Oğan da bugün onu söyledi. Ben daha önceki videolarımda da söylemiştim. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olsa bile seçimi kaybedendir. İktidar olabilecek ama muktedir olamayacak. Çünkü çoğunluk, meclis çoğunluğu Cumhur İttifakı'nın elinde. O yüzden Türkiye gerilemese dahi bir adım dahi ilerleyemeyecek. Çünkü hiçbir şey yapamayacak. Kılıçdaroğlu zaten AK Parti engellemese bile kurduğu ittifak onun ayağına dolanacak. Onu da söylemek isterim. Çünkü kurduğu ittifak sağlam temellere dayanan bir ittifak değil. Halkımızın deyimiyle bilmem neyle yapılan bilmem neyle yıkılır. Yani hiç rüzgar, kuvvetli rüzgara bile gerek yok. Hafif bir yel esintisiyle yıkılacak bir ittifak olarak görünüyor tabii. Bunu önceden biz sadece tahmin edebiliriz. Bu bizi şaşırtabilir de, sürpriz de olabilir, kuvvetli bir ittifak da olabilir ama halkımızın çoğunluğu, ben de buna dahilim, inanmıyoruz. İnandırıcı olmadılar, bizi ikna edemediler. Çoğunluğu ikna edemediler. O yüzden %44,5, %45'in altında oy aldılar. Çok aşırı artık Kılıçdaroğlu ve ekibinin, folklor ekibinin şansı mı denir bilmiyorum. Millet İttifakı'nı destekleyeceğiz derken sosyal medyada olsun ya da kendi belediye başkanları olsun önlerine takoz koydular. Bilerek, bilmeyerek, isteyerek, istemeyerek. Bunu tabii ben karar veremem, bunu ben bilemem. Biraz önce de söylediğim gibi İnönü zamanında başladı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanlış politikaları, dengeyi tutturamama politikaları, bunu tutturamayınca fazla bir ideolojiye, altı oktan sadece bir tanesine veya iki tanesine yaslanınca olacağı buydu.
Diğerlerini dışlamış duruma düştüler. Otomatik olarak yıllardır böyle yaptılar. Biraz milliyetçi Ecevit gibi vatanını seven liderleri de şimdi yaptıkları gibi, Muharrem İnce'ye yaptıkları gibi o zaman da mahalle baskısıyla partilerinden kovdular adeta veya diğeri gitmek zorunda kaldı. Hala daha İnönü'den beri bu hatalarının farkında değiller, anlamak istemiyorlar. Her şeyi biz biliyoruz, diğerleri hiçbir şey bilmez. Bizim söylediklerimiz doğru, bizim düşüncelerimiz doğru çünkü biz üstün insanız anlamına gelecek cümleler kurdular. Hala daha kuruyorlar. O da yetmiyormuş gibi depremzedelerin üstüne gittiler. Muharrem İnce'yi yıktılar, bunu başardılar. Akşener'i yıktılar, bunu başardılar. Şimdi de depremzedeleri yıkmaya çalışıyorlar, yıldırmaya çalışıyorlar. Ama bu şekilde korku havası yaratarak, korkutarak iktidara kesinlikle gelemezsiniz. Gelseniz de başarılı olamazsınız, destek bulamazsınız. Aslında sadece İnönü'nün hatası değildi bu. Bizim halkımız, Türk halkı aşırı uçlarda gezen bir halk ve millet değil. Ne aşırı solcuyuzdur biz, ne aşırı da sağcıyızdır. Yani kafatası milliyetçisi de değiliz, aşırı komünist de değiliz, solcu da değiliz. Ortasında, ortanın biraz sağındayız. Hem muhafazakarız, hem biraz milliyetçiyiz, vatanımızı severiz, hem de sosyal devletçiyiz. Aynı Atatürk'ün bize öğrettiği ve bıraktığı gibi bu partiyi, Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Atatürk doğru teşhis yapmış, doğru ilkeler belirlemiş ama nedense sonradan bu ilkeler arasında denge tutturamamış Cumhuriyet Halk Partisi. Bizim halkımız aşırı muhafazakar da değil dedim, aşırı dinci de değil, aşırı milliyetçi de değil, aşırılıktan uzak duran bir millettir, moderndir ama çok aşırı modernliğin aşırılığına gitmez. CHP'nin lanse ettiği gibi modern demek mini etek giymek değildir. Bunu da ayırt edebilir. Modernlik görüntüyle olmayacağını bilir. Bunu ispatladı zaten. Modernlik insanın kafasının içindedir. Görüntüde, giysilerde değildir. Bunlarla bizi çok uğraştırdılar, vakit kaybettirdiler. Dış görünüşümüzle, saçımızla, sakalımızla çok oynadılar. Kafamızın içindekilerle meşgul olacaklarına maalesef böyle ipe sapak gelmez konuları kelli felli insanlar sorun haline getirdi ülkemizde. Şimdi o zihniyet bidon kafalı diyor, göbeğini kaşıyan adam diyor. Artık açık açık konuşmaya başladılar. Açık açık hakaretler başladı. Ben onların seviyesine düşmek istemediğim için Diğer daha aşağılık ve daha aşağılayıcı şeyleri sizlere söylemiyorum. Terbiyemden ileri geliyor bu. Maalesef işi çığırından çıkardılar. İşi çığırından çıkardıkları yetmiyormuş gibi bir de neredeyse insanları şiddetle korkutmaya çalışıyorlar. Bu zihniyet bu şekilde devam ettiği müddetçe böyle zihniyet kesinlikle halkımızın desteğini alamaz, bulamaz. Dediğim gibi bizim halkımız aşırılıkları sevmeyen bir halktır. Çok dindarı da sevmez, çok muhafazakarı da sevmez, çok kafatasçı milliyetçiyi de sevmez, çok solcu komünisti de sevmez, çok emperyalisti de sevmez. Biz Türk'üz, bizim bir kimliğimiz var ve ona sıkı sıkı yıllardır zorlamalarına rağmen sarılıyor halkımız. Aslında sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, diğer düzenin partileri de hayal kırıklığına uğrattılar ülkemizi ve insanlarımızı. İnsanlarımız, oy verenimiz bunları 2000'li yıllarda bakın toptan sildi süpürdü. Çünkü bizim halkımız genelde demin de bahsettiğim gibi ortanın biraz sağındadır veya ortadadır. Dengeli bir politikadan yanadır. Zaten bence bu da bunun işaretidir. Biz ne solcuyuz çok, ne sağcıyız, ne Rusya gibiyiz, ne Amerika gibiyiz. Biz ortada denge siyasetini seven, herkesi kabul eden bir milletiz. Her düşünceyi kabul eden bir milletiz. Aşırılıklardan kesinlikle hoşlanmıyoruz. Diğer düzenin partileri, Demokrat Parti gibi partileri severiz biz. Adalet Partisi gibi partileri, Anavatan Partisi gibi partileri ve Doğru Yol Partisi gibi partileri örnek gösterebilirim sizlere. Çünkü halkımız bunları hep seçmiştir, hep bunları iktidara getirmiştir. Tercihlerini bu tür partilerden yana yapmıştır ama bu partilerde halkımız için hayal kırıklığı olmuştur. Sadece CHP değildir hayal kırıklığı yaratan. CHP sadece bu avantajı kullanamamıştır. Bu partiler onlara verilen imkanı da kullanamamıştır. Örneğin Çiller, örneğin Mesut Yılmaz, Turgut Özal 6 yılda neler yaptı? Neden insanımız onları seviyor? Bunu CHP veya Millet İttifakı araştırdı mı? Adnan Menderes'i neden severiz? Hep bunların arkasında halkımız neden CHP'yi görür? Darbelerin arkasında niye CHP'yi görür? Niye Amerika'yı görür? Bunun tahlilini yapmalıydılar, yapmadılar veya yaptılar, itiraf edemiyorlar sonuçları. Dediğim gibi Mesut Yılmaz büyük bir hayal kırıklığıydı. Çiller büyük hayal kırıklığıydı. Sonraki gelen aynı çizgide hareket eden parti liderleri bakınız unutuldu gittiler. Demirel de büyük hayal kırıklığıydı. Demirel'e kaç defa imkan verdiler, kaç defa tolerans gösterdiler ama Demirel bunları kullanamadı veya elinden gelen oydu.
Onu da bilemeyeceğim. Ama halkımızın yönelimi bu partilerdi. Diğer partiler yani liderler bunların altından kalkamadılar. Halkımızın isteklerini maalesef karşılayamadılar. Yılmaz gibi bir kişi büyük bir umutla geldi Özal'dan sonra Anavatan Partisi'nin başına ama o da kumarbaz çıktı vesaire çıktı. Öyle en azından haber yapılınca bakınız halkımız Çiller'i de sildi, Yılmaz'ı da sildi politik hayattan. Bakın daha diğerleri de var. Ecevit'in yakınında bulunan kişiler. Bunların hepsini tek tek, toptan olarak tek tek yani sildi geçti. Aslında bizim halkımız dindar partiye oy vermezdi. Erdoğan'ı son seçenek olarak seçti. Çünkü diğerleri hep hayal kırıklığına uğratmıştı. Bu konuları hiç kimse konuşmuyor ülkemizde. Evet, diğer solcu partiler olsun, CHP olsun, diğer ortanın sağı olsun, ortanın sağına çok kere fırsat verdi. DYP ile verdi, Anavatan'la verdi, Demokrat Parti ile verdi. Birçok parti ile bunlara fırsat verdi ama bunlar bu fırsatı değerlendiremediler. Değerlendiremeyince halkımız bir de dindarları deneyelim dedi ve dindarlar, parantez içinde söylüyorum elbette, insanların istemeye istemeye verdikleri tepki oylarıyla iktidara geldiler. AK Parti böyle iktidara geldi. Bakın aynı Erbakan gibi o da çizgisini devam ettirseydi Erdoğan, o da %20'lere %30'lara sıkışıp kalacaktı. İyi bir tahlil yaparak Erdoğan halkımızın çoğunluğunun bu tür partilerde olduğunu görünce hemen çizgisini değiştirdi. Dindarlık söylemlerini çok fazla dile getirmeyerek bu partilerin boşluğunu doldurdu ve bu partilerin boşluğunu doldurunca da şimdi de bırakmıyor o partinin boşluğunu, bu tür partilerin boşluğunu Deva doldurmaya çalıştı, olmadı. Gene Demokratik Parti diye parti gene çıktı geldi, dolduramadı. Çünkü aslı varken sahtesini kimse almaz. Ve nitekim de öyle oluyor. Bir 5 sene daha bu iktidarla devam edeceğiz. Ben tekrar ediyorum, AK Parti bir dahaki sefere seçimlerde iktidar olamasa dahi bunun yerine aynı çizgide bir parti doğru politikaları yaparsa veya yeni bir parti kurulursa onun yerini kolayca doldurur. Kesinlikle CHP'ye ben olasılık vermiyorum. CHP o fırsatları tepe tepe kullandı. Daha doğrusu kullanmasını bilemedi. Harcadı gitti. Erdoğan gene 20-25 yıl önceki Refah Partisi'nin Söylemlerine geri dönerse bakınız oyları da hemen belki de %10 barajının altına düşer. O kadar iddialıyım. İddialı konuşuyorum. Herkesi düşünmeye sevk etmek istiyorum. O yüzden bu şekilde diyorum. O yüzden bu şekilde konuşuyorum. Bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayanları tekrar onlardan kanalıma abone olmalarını rica etmek istiyorum. Videolarımı beğenin. Sosyal medyada Faruk amcanızla, Fatma teyzenizle ya da kankanızla paylaşın diyorum. Yorumlarınız, sorularınız benim için değerlidir. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Hepinize Finlandiya'dan sevgiler, selamlar.